Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal. Hakkıdır hakta tapan milletimin istiklal.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan.
Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Özgürlüğe kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan.
Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun, yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür. Ulusumuzun ünüdür. Yaşasın 23 Nisan.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından,
Hudutta gaza bayraklarından alnına ışık vuranlarındır.
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çatan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
İleri atılıp sellerdesine, göğsünden vurup tam ertesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir.
İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir.
Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir.
Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir.
23 Nisan, şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim.
Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. 23 Nisan sevilmeyen yok inan, saçtığı mutlulukla neşe alıyor her yan.
İstiklal Harbi'nde biz bu vatanı başı başa vere vere kurtardık. İnanmazsan git konuştur atını, kara günler göre göre kurtardık.
İstiklal Harbi'nde biz bu vatanı başı başa vere vere kurtardık. İnanmazsan git konuştur atanı, kara günler göre göre kurtardık.
Türk kadını koştu kazma kürekle, mermi çekti, kucağında bebekle, kalabalık ile dolma tüfekle, topa karşı dura dura kurtardık.
Türk kadını koştu kazma kürekle, mermi çekti kucağında bebekle, kara barut ile, dolma tüfekle, topa karşı dura dura kurtardık.
İstemedik devletlerin birine, nöbet tuttuk subayından erine, top, tüfek, mermi ve süngü eline, değnek ile vura vura kurtardık.
Yedi iklim dört köşede her yanda, kim duymamış türkü ulu cihanda. Kars'ta, Erzurum'da, Bitlis'te, Van'da 100.000 şehit vere vere kurtardık.
Yedi iklim dört köşede her yanda, kim duymamış türkü ulu cihanda. Kars'ta, Erzurum'da, Bitlis'te, Van'da 100.000 şehit vere vere kurtardık.
Gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz.
Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.